Elazığ Kuyumcular Odası koronavirüs nedeniyle 30 Mart'tan itibaren kuyumcu mağazalarını geçici olarak kapatacaklarını duyurdu.
Çin'in Wuhan kentinden tüm dünyaya yayılan koronavirüs nedeniyle ülkemizde olağanüstü önlemler alınmaya devam ediyor.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında Elazığlı kuyumcular da dükkanlarını kapatma kararı aldı. Alınan kararlar neticesinde artık kuyumcular 30 Mart pazartesi gününden itibaren dükkanlarını kapatacak.
Elazığ Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı koronavirüs nedeniyle 30 Mart'tan itibaren kuyumcu mağazalarını geçici olarak kapatacaklarını duyurdu.
Bilindiği üzere koronavirüs salgınından dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın evde kalın çağrısına gereken duyarlılığı göstermek önemli bir vatandaşlık görevimizdir. İçişleri Bakanlığı'nca 81 il valiliğine gönderilen koronavirüs tedbirleri genelgesi kapsamında ülke genelinde birçok iş yeri geçici olarak faaliyetlerini durdurmuştur. Kuyumcu esnaflarımız her zaman olduğu gibi bugün de devletimizin yanında olduğunu göstermesi zarureti doğurmuştur. Elazığ Kuyumcular Odası ve kuyumcu esnafları olarak siz değerli müşterilerimizin, sevdiklerimizin ve çalışanlarımızın sağlığını dikkate alarak Cumhurbaşkanımızın çağrısı ve yerelde valiliğimizin ve İl Emniyet Müdürlüğümüzün de olurunu alarak 30 Mart 2020 tarihinden itibaren mağazalarımızı geçici süre ile kapatma kararı almıştır. Tekrar ediyorum, 30 Mart 2020 tarihinden itibaren kuyumcu mağazaları kapatma kararı almıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Elazığ'daki birçok iş yeri de İçişleri Bakanlığı tarafından 81 ile gönderilen genelge kapsamında faaliyetlerine ara vermişti. Bu iş yerlerine son olarak Elazığ'daki kuyumcu mağazaları da eklendi.
Yetkililerin çağrısına olumsuz cevap verdiler. Ama işte Türkiye'den endişeli. Niye? Türkiye'de işte uyan kişi sayısı çok az. Yine Batı kısmen uyuyor da Doğu daha duyarsız. İşte bana bir şey olmaz, olmaz gibisinden. Şimdi biz vatandaşa, gelen vatandaşa diyoruz ki amca niye geziyorsun? Diyor ki sen niye buradasın diyor. Yani haklı adam. Yani çünkü sen dükkanı açmışsan bura müşteriden yürüyen bir işletme. Onun için yani 30 Mart'tan itibaren bizler de inşallah kapatma kararı aldık. Buna uyacağız. Birçok esnafın olduğu gibi.
Bizim odamızın almış olduğu karar çok olumlu. Virüse karşı bir önlem. Başkanımızı saygıyla karşılıyoruz. Almış olduğu kararda topluluk olarak uyacağız.
Mecburen bu karara uymak zorundayız. Cumhurbaşkanımızın ve bakanlarımızın aldığı kararla tabii buna yönelik bir karar aldık. Cumartesi gününden itibaren, cumartesi günü açığız. 30 Mart pazartesi gününden itibaren tüm Elazığ geneli kuyumcular olarak kapalı olduğumuzu tüm halkımıza bildiriyoruz. İnşallah tez evvelden bu virüs denilen illeti de Rabbim bizi kurtarır diyorum.